Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Talip Arıcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ahırımıza geldiydik. Ee, dananın birinin ayağının acıdığını fark ettim. Dedim bizim Kerim'e. Kerim de yine bizim. <laughs> Kerim de öyle karıp karıp durma lan. Kerim de yine dananın sağ arka ayağının içinde arkadaşlar şey olmuşmuş. Böyle hafiften şişliği gördüm ben. Çok bir toparlığı yok. Şişlik dikkatimi çekti. Böyle ülser oluşmuş. Biz ona kanser diyoruz işte. Üstümde temizdi de. Malın içine girmedim. Ölüm yoluna çıkarttırdım. Şimdi onu temizleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra fıs fıs sıkacağız. İğnesini ilacını yapacağız. Bir suyuna yıkadım. Bak şimdi şu parçayı alacağız arkadaşlar. Bak bu parça normal bir parça değil buradaki. Biz buna ülser diyoruz. Bak. Dur.
Baba aman ne?
Arkadaşlar bırak Kerim ayağını. Bak bu kanserli parça. Böyle hayvanların tırnaklarının arasında oluşur. Çok da kötü kokar o.
Şurada.
Ayağının içinde daha var mı diye şöyle elimden kontrol ediyorum, yok. O zaman şu ayakların tırnakların üstündeki mayısı temizleyelim. Bu kendinden iyileşir Allah'ın izniyle. Biz iğnesini ilacını yapacağız da kalan iyileşme süreci kolay olur. Kerim'i de öbür ayağını doğru iş yaptır bakayım, bir öbür ayağının içinde var mı ki? Ayağını şu demire bas, demirin üstüne ayağını. Ha. Bak şöyle. O ayağında yok. Bu ayağında yok. Şimdi gel e, yine arkadaşlar size bir şey göstereyim. Şimdi bu hayvanlar şaptan çıktı. Yaklaşık veya kırk gün önce. Bak bu tırnak dokusu oluşmuş tekrardan bak. Bu şaptan çıkan hayvanın ayağı tırnaktan belli olur. Bak şu üstteki katmanı görüyor musunuz mu? Altta eski tırnağı var, üstte yumuşamış topukları da. Yani bu ayakları hemen yaptırmayın. Aradan bir iki üç ay gitsin, sertleşsin. Şu katman ikinci katman bak. Şaptan sonra bu katman oluşur genelde. Tamam bırak Kerim ayağını. Şu arka ayağının içine bir çeksene şöyle. Bak burayı temizledik şimdi arkadaşlar. Bu şişliğini alsın diye Betakort'tan sprey vuracağız. Ee, bir de ön ayaklarının içini kontrol etmeye çalışayım. Zannetmiyorum ön ayaklarında olsun. Genelde arka ayakta olur da. Daha önce de başıma geldiği için biliyorum. Yok, ön ayaklarında bir şey yok. Ee, bir suyu açalım. Suyu aç da gel adam sen. Suyu aç. Şimdi arkadaşlar orayı yıkayacağız. Ondan sonra fıs fıs sıkacağız.
Sprey ve vuracağız. İşimizi bitireceğiz. Çok ciddi bir şey değil. Şöyle ciddi bir şey değil. Ee, yani bizim alışılagelmiş işler bizim için. Yani bazı arkadaşlar direkt acaba hayvanın ayağında ne olmuş derler. Hemen veteriner çağırırlar. Bizim için dediğim gibi alışılagelmiş şeyler. İki ayağın içinde güzelce yıkayacağız arkadaşlar. Bu böyle şişliklere, özellikle inek memesindeki falan şişliklere soğuk su uygularsanız kesinlikle faydası olur yani. Bu ön ayakında bir şey yok da biz çıkarmışken bütün ayaklarını yıkıyoruz, iyi olur yani. Keşke her gün yıkayabilsek hayvanın ayaklarını. Hayvanda toparlık yok. Ama şurada yani bir şişlik olduğu belli. Bunlar zaten bir büyük danalara bugün tırnaklarını yaptırdım. Küçük mallara da bir iki üç ay sonra bir tırnak bakımı yaptıracağız. Ayak bileklerine kadar soğuk suyla yıkarsanız gayet iyi olur arkadaşlar. Suyu kapat. Böyle. Bir de topuk kısmından fıs fıs sıkarsanız gayet iyi olur. Arkadaşlar buna bir on iki on üç gram Sprovet, bir beş altı gram da Fetakat vuracağız. Allah'ın izniyle kendinden iyileşir gider. İki ilacı da aynı taraftan yapmıyoruz.
Baba dikkat.
Tamam Kerem, bunu koy koçum padoğa. Dönebilirse döndür, dönemezse de şurada padokta döndür. Ee, döner muhtemelen ya. Dana öyle büyük dana değil. Öyle yerine gitsin. İşletmede işler böyle arkadaşlar, geldik şöyle bir bütün dolandık, çobanın ihtiyaçları vardı, onları aldık. Ee, baktım dananın birinin ayağının şiş olduğu gözüme çarptı. Canlı hayvan böyle bir şey yani, e, sürekli takip etmek gerekiyor. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ya da e, devam edeyim biraz, kapatmayayım da. Yeni mandaları getirdim, onları da göstereyim arkadaşlar. Hayvanlara sabah yem vermedim. İlk defa yem verdik günü. Tırnaklar yapıldı, hepsine uyuşturucu vuruldu, biraz sersemler. Orada kanlar var, bazılarının ayakları kanadı. Şu sırtlarına çap, çarpı işareti vurduklarımızda onlara biraz ilaç tedavisi yapacağız. Ayakları çok iyi değil. Burada iki tane, burada bir tane. Ee, tedavilerini yapacağız yani sürekli kontrol edeceğiz arkadaşlar. Hayvancılık öyle zaten. Hayvancılığı sürekli kontrol edeceğiz yani. Hayvancılık öyle. Sesim biraz kısık gelirse sesim yükseleyim. Çünkü yani sonuçta bu can taşıyor yani, bu bir aldık koyduk arabaya da demir değil. Bundan her gün ilgileneceksin yani, bu işten anlamak da önemli. Bunu zırt pırt veteriner çağırırsanız işin içinden çıkamazsınız yani, özellikle ağız yapan arkadaşlar. Çünkü veteriner falan ciddi bir masraf, ciddi bir gider olmuş. Çocuklar mesela daha uyuşturucunun etkisindeler. Bunlar hepsi bayıldı. Ayaklarına yapışıyor. Arkadaşlar bunlar onlara ee, bir altmış tane falan manda getirdim. Yavruları saymıyorum. Bunları Sorun arkadaşlar var. Biz bunlar ne yapacağız? Şimdi on yedi on sekiz tanesi yavru burada yavrulayan var. Bir kısmını köye yolladım işte burada. Yavru olukların içine çok çıkıyorlar diye. Ee, bunlara dokuzuncu onuncuya kadar bakacağım arkadaşlar. iki yüz elli kilo falan etle kestirebilirsek bizim için çok iyi. Manda büyür, dört yüz kilo da et yapar. Şimdi onları da göstereyim. Yani amacımız bunlara şimdi dediğim gibi on altı on yedi tane yavrumuz var, yavru mandamız. Amacımız bunlardan otuz otuz beş tane yavru alıp zaten bunların çoğu şu an yine gebe. Anneler de onuncu ayda, on birinci ayda ya da on ikinci ayda kestireceğiz. Ee, yavrular bize kalacak inşallah. Onlar da bir insana sermaye yani. Bugün otuz otuz beş tane malak. Belki biraz uzun süreçte olabilir de. Örnek veriyorum bir buçuk iki sene sonra yüz elli milyardan otuz tanesi dört buçuk trilyon para tutar. Ama biraz yani bu da biraz yatırım gibi bir şey yani, uzun vadeli iş. Hayvancılık da hep öyle değil mi zaten? Bunlar Bunlar kaba manda arkadaşlar. Bunların içinde sattıklarım var. Yeni getirdim, sattım iki üç tane falan. Ee, bunlar bunlar kesimlik değil. Bunlar nasıl kesimlik değil? Bunlara iyi bakın, dört yüz kilo et var. Bunlar, bunlar da yine yüklü. Bunlar bizim burada sütün litresi yüz lira. altı yedi kilo süt var arkadaşlar. Bunların hepsi de yakın gebe. Ee, bunlar doğuracaklar. Buradaki vatandaşa veriyoruz biz doğuranları da, dediğim gibi sat, sattıklarımız olduğu için de. Onları örnek veriyorum altı kilo sütü altı yüz lira satıyorlar. Ee, bizim burada çok aşılama, tekrar doğutturma işi olmuyor mandayı. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Ee, sağıyorlar sağıyorlar zaten manda inek gibi değil. Manda sağılırken de kondisyon kazanıyor. Çok etleniyor. Ee, şu manda da dediğim gibi bu manda kesilirken üç yüz seksen dört yüz kilo et yapar. Sırtının genişliğini görüyorsunuz. Bunu sağırlar sağırlar, örnek veriyorum. Ben bunları tanesini yüz otuza, yüz otuz beşe, yüz kırk bin liraya veriyorum arkadaşlar. Yakın gebe. Sütlü manda bunlar. Ee, alan arkadaşlar ne yapıyor? Bunların yavrusunu alıyor. Ee, kes, bakıyor bakıyor kestiriyor. Sağdığı sütle kendi ihtiyaçlarını karşılıyor. Zaten bunlar da bir, belli bir kilo geliyor. Aldığı parayı tutuyor, yavrusu da kere kalıyor. Alan arkadaşlar. Bir tane burada e, sabaha kadar yine yavrulamış var. O padoktaydı, ayırdık. Yine on yedi on sekiz tane yavru olan var. Dediğim gibi onlar burada değil. Orada arkada bir tane yavru yatıyor. İşletmede işler bu şekilde arkadaşlar. Ee, sorularınıza olduğunca cevaplamaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlara ısrarla cevaplıyorum, ısrarla anlamıyor gibiler de. Ee, ahırla ilgili bütün videolarım YouTube'da var. Ölçüler, ölçüler, bütün. Instagram'dan da diyorlar ki biz hayvancılık yapacağız. Tamam güzel. Sadece ithal yapacağız diyor. Diyorum ki bak kardeşim, ithal şu an yirmi tane veriyor. Senin altmış başlık ahırın varsa ee, sen buna yirmi tane ithal alabilirsin. İşletmeyi dolduramazsın. Ya yirmi tane hayvanların kendini idare edeceksin ya da Yerli mal alacaksın. İthal diyor iyi para kazandırır şöyle böyle. Ha diyorum bak tamam itiraz etmiyorum ama dediğim gibi İthal'de istediğin kadar alamıyorum. Vallahi arkadaşlar böyle sorularınız morularınız olursa yardımcı olmaya çalışırım. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.